Zafer! Susma! Sustukça
Abi çektiniz.
Ateş başlasın, yürüyeceğiz. Kazanacağız. İşçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
İşçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Olacaksın diyen Sağlık Emekçileri Sendikası alan
Diyen Çeltikçi Mahallesi Derneği alanlara hoş geldiniz.
1 Mayıs'a çağırıyorum. Biz hep burada.
Kapitalist sisteme baş kaldırıyoruz. Köyüne, köylüsüne, vatandaşına.
Yaşasın 1 Mayıs!
Dünyanın dört bir geleceğimiz olan çocuklara Türkiye'ye layıktır.
Sevgili arkadaşlar, emekçilerin bayramı hepimize kutlu olsun. Gazipaşa'da Tarım Fuarı'na belediye olarak katılımcı olduk. Saat 12 gibi açılış yapılacak, oraya gitmek, yetişmek zorunda olduğumdan ayrılmak zorundayım. Hepinize iyi günler diliyor. Gününüz kutlu olsun.
Bizler, işçiler, emekçiler, emekliler bu ülkenin çoğunluğuyuz. Bizler üretiyoruz, bizler çalışıyoruz. İşte tüm bu nedenlerle ülkemizin dört bir yanındaki 1 Mayıs alanlarında insanca yaşamak için birleştik. Bugün 1 Mayıs'ta alanları dolduran milyonlara selam olsun.
Yarın 82.
Düşmeyen o Asya karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem oy Asya karalar bağlar.